Ercan Bey, yanımızda teknik direktörümüz Zafer Ulusal hocam var. Hocam, öncelikle tebrik ederiz. Belki de grupta zorlandığımız benim görüşüm bu en zor maçlardan biriydi. Özellikle ikinci yarı zorlandık. Nasıl bir maç oldu? Neler söylersin?
Şimdi maçı iki bölüme ayıralım. Bir ilk yarı, bir ikinci yarı diye. İlk yarıda evet istediklerimizi yapabildik. Öyle alanları da bulabildik. İstediklerimizi aslında yapabildik. Evet, bir tane yani Yusuf'un istemeden yaptığı bir ters top. Golü yedik ama bize ne hikmetse bu toplar hep çatala gidiyor ne hikmetse. Maalesef gidiyor ama ondan sonra iyi dönüş yaptık. İyi oynadı. Ayağı oynayınca da bizim takım zaten neler yapabileceğini biliyoruz. Onunla zaten skoru da aldık orada. Ama ikinci yarı inanılmaz bir stres, inanılmaz bir telaş vardı. Evet, bir an önce hani böyle maçlar evet böyle oluyor. Çünkü karşındaki rakip gerçekten genç, dinamik bir takım. Onlar da elinden geleni yaptılar bu zamana kadar. Ben onlara da yine kendilerine söyledim, hocalarına da. Tebrik ediyorum lige kattığınız heyecan adına veya değişiklik adına, bir takımın böyle bir şey vermesi adına. Biz de tabii ki böyle maçları daha iyi oynamamız lazım. Topa daha çok sahip olmamız lazım. Daha çok rakibe bu kadar topu kolay teslim etmemiz lazım. Aslında çalıştığım bütün sezon başından bütün olay bu. Topu rakibe kolay teslim etmeden daha iyi, daha oyun yönünü, rakibe daha çok koşma alanı vermemiz gerekiyordu. Maalesef ikinci yarı bunları beceremedik. Ama böyle maçların hani tansiyonu biraz yüksek oluyor. İşte geriden gelip skoru yakalamak o zaman işte oyuncu biraz da
Ama hocam, hakem de oyunu verdiği vermediği kararlar biraz germedi mi? Yani o gerginlik de oyunun gerginliği biraz da hakem yüzünden oldu.
evet, hakem maalesef nasıl söyleyeyim vermesi gereken kartları zamanında vermeyince bütün inisiyatifler onlardan yana olmuş gibi gözüküyor. Evet, bize de pozisyonlarımız var ama hakem biraz daha böyle oyunun akışındaki sarı kartları zamanında verseydi bu kadar belki zor geçmeyebilirdi maç maalesef. Ama bu etken mi? Değil bence. Biz iyi takımız, iyi oyunculardan kuruluyuz. Sonuna yavaş yavaş böyle gele gele adım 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 inşallah sonunu getirmeye çalışacağız. En iyisini yapacağız, en güzelini yapacağız. Sonunda da inşallah mutlu olacağız.
Hocam, bir soru daha soracağım. Ben hafta içindeki yayınlarda söyledim. Fatih Cer'le Halil'in yerinde bekliyordum ama Bülent'i oynayarak şaşırttınız ve beni yanılttınız. Onu nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi o tercih şöyle, şimdi Bülent gerçekten çok yetenekli, çok değerli bir oyuncu. Her mevkinin aslında oynayabilecek özelliklerine sahip bir oyuncu. Bülent de bizim için o anlamda hem çabukluk anlamında hem oyuna sokma anlamında hem de Fatih'in oradaki ön taraftaki kazanacağı toplarla hücuma vereceği destekleri önemliydi. Bunu attığı golde de gördük, verdiği destekte de. İnşallah işte Bülent böyle özel yetenekli bir oyuncu. İnşallah Bülent'i daha iyi yerlerde, daha boş alanlarımız olduğunda Bülent'i daha güzel yerlerde de göreceğiz inşallah. Bülent'e buradan teşekkür ediyorum.
Biz de size teşekkür ediyoruz hocam. Başarılar diliyoruz.